X, Y, Z. Hacim için bize X çarpı Y çarpı Z lazım. Eldeki bilgileri kullanalım. X çarpı Y on sekiz, Y çarpı Z on iki, şurası X, şurası Z, X çarpı Z de yirmi dört. Bunları taraf tarafa çarpalım. Sol taraf x kare, y kare, z kare, yani x, y, z'nin karesi. Zaten biz x çarpı y çarpı z'yi arıyorduk. Sağ tarafta on sekiz, on iki, yirmi dördün çarpımı altı çarpı üç, altı çarpı iki, bu da altı çarpı dört. Yani bir sayının karesi gibi yazacaksak içeriye altıyı alıyorum. Şu iki tane altıyı kullandık. üç ile iki yine altı yapar. Burada da altı var. Yine altının karesi, içeriye bir altı aldım. Yani bunları da yazmış olduk. Ve dört var. Bunu da içeriye iki olarak alırsam altı çarpı altı çarpı ikinin karesi. altı kere altı otuz altı, iki ile çarparsak yetmiş iki zaten x çarpı y çarpı z, yani hacim yetmiş iki santimetre küp. B D, B M ve D M verilmiş. Yani yüzey köşegenleri verilmiş. Bizden cisim köşegeni isteniyor. Yani şu üç boyutlu prizmanın içinden geçen köşegen isteniyor. Onun da ayrıtların karelerinin toplamının karekökü olduğunu biliyoruz. Eldeki bilgileri kullanalım. X, Y, Z diyelim ayrıtlara. B M ile başlayalım. B M yedi olarak verilmiş. Şurası da Y. Burası dik olduğu için X kare artı Y kare kırk dokuz. D M'ye bakalım. D M beş. Şurası da Y. Y kare artı Z kare yirmi beş. Cisim köşegenini siliyorum. B D uzunluğumuz da sekiz. Şurası A D L M eşit X. Burası da Z'ye eşit. Şuralar hep doksan derece. Çünkü dikdörtgenler prizması. Buradan da X kare artı Z kare eşittir altmış dört. Şimdi hepsini toplayalım. iki x kare, iki y kare, iki z kare. Hatta iki parantezini alalım. Eşittir sağ taraf kırk, yirmi daha altmış, altmış daha yüz yirmi, dokuz, beş, on dört, dört daha on sekiz. Bunları toplarsak yüz otuz sekiz. ikiye bölersek burası altmış dokuz oluyor. Bizden x kare, y kare ve z karenin kareleri toplamının karekökü isteniyordu. Yani cisim köşegeni ona eşitti. Dolayısıyla cevap kök altmış dokuz.
B ile M'yi birleştiriyorum. on iki, on iki, şurası da on iki, on iki, on altı, yirmi üçgeni yani B M yirmi. Buradaki diklikleri görmek çok önemli. Bakın şu B M A B'ye dik. Çünkü şu yüzey, şu yüzeye yani B L M C A B L K'ya dik olduğu için üzerine çizilen herhangi bir doğru parçası da dik olur. Bu biraz üç boyutlu hayal etmeyle ilgili. Dolayısıyla burada bir Öklit durumu oluştu. Bakın dikten dik inilmiş. Şu uzunluğu da biliyoruz on beş. Burası on beş. A B M üçgenine baktığımızda on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni yani burası yirmi beş. Yine Öklit'teki alan formülünü kullanabiliriz. B H'a biz H diyelim. H çarpı yirmi beş eşittir on beş çarpı yirmi. on beş, yirmi bunları beşe bölüyorum. Ayrı ayrı üç, dört, iki kere beşe böldüğüm için yirmi beş gitti. Dolayısıyla istenen on iki. R noktasından K N'ye dikiniyorum. Burada bir dikdörtgen oluştu. bir. Burası da bir. Bakın K N'yi kestiği noktadan K L'ye paralel çiziyorum. Tabii üç boyutlu olduğu için böyle eğik görünecek. Aslında bu da dik. R noktasıyla şu noktayı birleştiriyorum. Tabii bu üç boyutlu bir şekil olduğu için bunu hayal ederek görebilmek de önemli. Yani dikdörtgenler prizmasının içinden geçen bir dik üçgen var. Yani şurası da dik. Şuraya T dersek, şuraya da P diyorum. Bakın T P M N'ye paralel. Burada da bir dikdörtgen oluşuyor. T P N M üç ise burası da üç. Yine R P D N'ye paralel. Buradaki dikdörtgenden karşılıklı kenarlar eşit. dört ise R P de dört. Bakın üç, dört ve beş dik üçgen olduğu için. O halde R T beş. Burada aslında bir üçgen daha oluştu. R T S üçgeni. Şimdi şu R T doğru parçası A B L K düzlemine paralel olduğu için bu düzlem de B C M L düzlemine dik olduğu için ona paralel olan bu doğru parçası da dik olacaktır. Tabii bunu görebilmek için biraz üç boyutlu düşünmek lazım. O halde R T S de bir dik üçgen. Şimdi L S altı, şurası bir ise buraya yani T S'ye beş kalır. Yani ikizkenar dik üçgen beş, beş, o halde R S beş kök iki olacaktır. Buradan buraya kadar bizden istenen de R S.
C M on iki, A K da on iki, dördü atarsak buraya sekiz kaldı. altı B C, A D D altı, A D N K bir dikdörtgen, yani şurası dik, altı, sekiz, on üçgeni, burası on. D C A B eşit, burası da sekiz. Dolayısıyla bizden istenen alan on kere sekiz, seksen birim kare. sekiz, burası da sekiz. Üst yüzey dikdörtgen, dolayısıyla doksan derece, altı, sekiz, on üçgeni, E D on, N M on iki, K L D on iki, E K L bu da bir dik üçgen, şurası doksan derece, dokuz, on iki, on beş üçgeni, dolayısıyla E L on beş. K N sekiz, L M de sekiz. Bakın şurası yani A K altı artı dokuz on beş. Dolayısıyla D N de on beş ve C M de on beş. Yine dikdörtgen olduğu için şurası doksan derece, sekiz, on beş, on yedi üçgeni, C L de on yedi. Hepsini bulduk. D E on, E L on beş, C L on yedi, on beş, on yedi, otuz iki, on da kırk iki.